Saruhan abi. Saruhan abi. Saruhan abi. Saruhan abi. Saruhan
Lan. Doğa. Doğa mıydı lan o? Dalga mı geçiyorsunuz lan Miko?
Abi. Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. Sana söylüyorum.
Lan. Doğa sen mi geldin oğlum? Miko dalga mı geçiyorsunuz lan? Şşş. Sikerim belanızı. Doğa. Burada mısın oğlum?
Abi. Beni neden öldürdünüz? Beni neden öldürdünüz? Beni neden öldürdünüz? Beni neden öldürdünüz?
Oğlum. Beni neden öldürdünüz ne demek lan? Kafayı yiyeceğim oğlum. Oğlum şaka yapıyorsanız söyleyin lan. Doğa oğlum ben seni öldürmedim lan. Ben seni yaşatmaya çalıştım. Doğa. Oğlum deme lan bana bunu.
Abi benim bir kızım var. Abi benim bir kızım var. Seninle tanıştırmaya getiriyorum.
Deme lan kızını deme.
Tanıştırmaya getiriyorum.
Tanıştım lan, çok güzel kızmış. Tanıştık lan. Hadi gel sen de oğlum. Hadi gel sen de yanımıza gel lan ne olur. Bak yapamıyorum oğlum. Sensiz yapamıyorum işte, gel. Kızını da al gel oğlum. Doğa. Neredesin oğlum? Doğa neredesin oğlum? Doğa!
Biz Deli Bala Miko ile kasayı tutmaya gidiyoruz. Kasayı tutmaya gidiyoruz. Kasayı tutmaya gidiyoruz.
Oğlum deli bala mı gidiyorsunuz? Doğa! Ne yapıyorsun oğlum? Doğa yapma lan. Yapma Miko oğlum o Miko. Lan Doğa! Lan oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Lan oğlum. Miko'ma ne oldu? Oyun mu oynuyorsunuz lan? Miko!
Ulan oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Miko! Miko!
Efendim abi?
Lan oğlum iyi misin lan? Doğa geldi. Doğa buradaydı. Oğlum seni vurdu lan Doğa.
Abi ne vurması abi? İyi misin abi sen?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan, bu kanlar ne?
Çok iyisin abi sen.
Oğlum işte her taraf kan içinde.
Ne kanı abi?
Lan. Oğlum kafayı mı yiyorum lan ben?
Abi.
Oğlum ne diyorsunuz? Doğa buradaydı, görmediniz mi?
Abi.
Ne doğası abi?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Doğa! Doğa neredesin oğlum? Doğa nerede? Lan siz kimsiniz lan? Lan oğlum bırakın. Doğa sizde mi? Lan Doğa sizde mi? Lan.